Bugün sizlerle birlikte Doom oyununun bir serisine başlayacağız. Galiba oyun başladı, evet. Armorumuz yüzlendi. Canımız yüzde yüz iki oldu. İlerleyelim buradan. Öylesi bir şuradaki fabrikaya kadar gideriz ya. üç tane bölümde bitiririz oyunu. Hop alalım. Pompalı geldi. Bak bak tek atıyoruz hepsine. Silah bayağı güçlü. Gel buraya. Hop. Buradan karşıya gidelim. Lan nereye geldik?
صلوا على من جاءنا بالنور نور قلبا فبذكره زال.
Bunu mu? Allah'ım şaltermiş bu ya. Bu ne? Bir bölümü daha bitirdik.